Buyur.
Oturmayacağım.
Kardeş, bizle alakalı bir istihbarat mı aldın? Hayırdır?
Bizim sende emanetimiz var. Onu almaya geldim.
Nasıl bir şeymiş o?
Arkadaşlarımızın matbaasını basmışsın. Bir cahillik edip oradaki malları almışsın.
İmdat! Oğlum sen kitap okuyor musun?
Okumayım dayı.
Cevher sen?
Okumayayım.
E ben de okumayayım. Şimdi bu cahil adamlar niye matbaayı basarlar da ne alarlar?
Şeref.
Senin babanın adı da mı Şeref?
Yo.
Ne bileyim babanın adı gibi rahat söyleşin de. Söyle dinleyeyim.
Bandrolleri geri vereceksin.
Ne